Büyük traktör lastiği 29 havayla şişirilirken otomobil lastiği 36 havaya kadar kaldırır. Küçük ve dar bisiklet lastiği ise 87 hava ister. Yarış bisikletlerinde bu 130 havaya kadar çıkar. Yani lastik küçüldükçe gereksindiği basınç yükselir. Peki ama niye? Bunun için güzel bir deney var. İnce bir bisiklet iç lastiği, öbür tarafta bir otomobil iç lastiği. İkisi de bir dirsek üzerinden birbirlerine bağlı. İkisini de şişirmeye başladığımızda ne olur? Hava basıncı dediğimiz şey, iç lastiğin duvarına çarpan hava taneciklerinden meydana geliyor. Otomobil lastiğinde bu duvarın yüzeyi daha büyük olduğundan çarpan tanecik sayısı doğal olarak daha fazla. Yani küçük bisiklet lastiğine kıyasla uygulanan toplam kuvvet daha fazla. Otomobil